yirminci yüzyıl, insanlık tarihinde pek çok yıkıcı savaşın, devrimin ve siyasi baskının yaşandığı bir dönem olarak hatırlanır. Ancak bu dönemin en karanlık sayfalarından biri, Romanya'da yaşanan Piteşti Deneyi ile yazılmıştır. bin dokuz yüz kırk dokuz ile bin dokuz yüz elli iki yılları arasında gerçekleştirilen bu deney, insan ruhunu ve zihnini acımasızca parçalayarak onu yeniden şekillendirmeyi amaçladı. Tarihte beyin yıkama ve işkence üzerine kurulu pek çok proje gerçekleştirilmiş olsa da Piteşti Deneyi hem uyguladığı yöntemler hem de insan doğasına karşı işlediği derin ihanetle diğerlerinden ayrılır. Romanya'nın Piteşti hapishanesinde kapalı kapılar ardında yürütülen bu deney, komünist rejimin ideolojik karşıtlarını ve toplumun tehlikeli olarak görülen bireylerini yok etme çabalarının bir parçasıydı. Ancak burada amaç sadece fiziksel bir yok etme değil, ruhsal ve zihinsel bir çökertmeydi. Mahkumlar yalnızca devletin baskı aygıtlarıyla değil, aynı zamanda kendi arkadaşları ve hücre arkadaşları tarafından acımasız bir şekilde işkenceye maruz bırakıldılar. Birbirlerine uyguladıkları bu şiddet onları hem kurban hem de fail haline getirdi. Piteşti Deneyi, bireyi tamamen itaatkar bir kuklaya dönüştürmeyi hedefleyen bir beyin yıkama projesiydi. İnsanların kendi kimliklerinden ve inançlarından soyutlanarak rejime sadık ve kendini unutan bireylere dönüştürmeleri hedeflendi. Bu karanlık süreçte insan ruhunun ne kadar derin bir şekilde kırılabileceği ve insan sınırlarının ne kadar zorlanabileceği tarihin en dehşet verici deneylerinden biri olarak hafızalarda yer aldı. Romanya, İkinci Dünya Savaşı'nın ardından hızla değişen siyasi bir manzarayla karşı karşıya kaldı. bin dokuz yüz kırk dörtte Kral ikinci Mihai, Almanya ile olan ittifakını sonlandırıp müttefiklere katıldı. Ancak bu hareket Romanya'yı Sovyetlerin etkisine açık hale getirmişti. Sovyetler Birliği'nin desteğiyle Romanya'da komünist rejim giderek güçlendi ve bin dokuz yüz kırk yedide kral tahttan indirildi. Bu olayla birlikte Romanya, Sovyetler Birliği'nin uydusu haline gelerek bir halk cumhuriyeti oldu. Komünist rejimin güçlenme süreci Sovyet etkisi altında yapılan köklü reformlarla hızlandı. Bu dönemde komünistler özellikle karşıt siyasi görüşleri olan bireyleri bastırma yoluna gitmişti. Komünist yönetim toplumu kontrol altına almak, muhalefeti susturmak ve kendi ideolojisini yaymak için baskıcı politikalar izlemişti. Romanya Halk Cumhuriyeti devlet ateizmi doktrinine bağlıydı ve Piteşti hapishanesinde tutulan mahkumlar arasında Hristiyan ilahiyat öğrencileri gibi dindarlar da vardı. Özellikle eğitim kurumlarında, kiliselerde ve orduda komünizme karşı olan bireyler de tehdit olarak görülüyordu. bin dokuz yüz kırk dokuz ve elli iki yıllarında Romanya'da komünist rejimin en baskıcı dönemlerinden biri yaşanıyordu. Romanya Komünist Partisi toplumu tek tip bir ideolojik kalıba sokmak için sert önlemler almıştı. Piteşti Deneyi bu geniş çaplı yeniden eğitim çabalarının en uç ve insanlık dışı örneklerinden biriydi. Hedef, ideolojik anlamda sözde bozuk kabul edilen muhalif bireyleri Sovyet modelinden ilham alınarak yeniden şekillendirmek ve onları tamamen komünist rejime sadık, itaatkar bireylere dönüştürmekti. Bu süreçte toplumdaki entelektüeller, din adamları, öğrenci grupları ve eski monarşi destekleri potansiyel tehlike olarak görülüyordu. Bu insanlar yeni rejime karşı tehdit oluşturabilecekleri gerekçesiyle toplama kamplarına ve hapishanelere gönderildi. Romanyalı yazar Romulus Rusan'a göre deneyin amacı mahkumları geçmişteki dini inançları ve ideolojilerini terk etmeleri için yeniden eğitmek ve sonunda kişiliklerini mutlak itaat noktasına kadar değiştirmekti. Deneyde geçen toplam kişi sayısı için tahminler en az iki bin ve beş bin arasında değişiyor. Piteşti Hapishanesi, kasvetli duvarları ve soğuk taş zeminleriyle Romanya'daki en zorlu hapishanelerden biriydi. Hapishanenin yapısı, mahkumların hem fiziksel hem de psikolojik olarak baskı altında tutulması için özel olarak tasarlanmış gibiydi. Küçük, karanlık hücreler, mahkumları birbirinden tamamen izole edecek şekilde düzenlenmişti. Her hücrede genellikle bir ya da birkaç mahkum sürekli olarak gözlem altında tutuluyordu. Bu aşırı, tabiri caizse izolasyon, mahkumların zihinlerinde derin yaralar bırakıyor, onların insanlıkla bağını koparıyordu. Mahkumlar birbiriyle konuşma ya da temas kurma şansına sahip olamadıklarından yalnızlık ve çaresizlik duygusu her geçen gün artıyordu. Hapishanedeki hayat ve günlük rutinler tamamen baskı ve kontrol üzerine kurulmuştu. Mahkumlar gardiyanların sürekli gözetimi altında belirlenen katı kurallara uymak zorundaydı. Çoğu zaman uykusuz bırakılıyor, açlıkla ve soğukla sınanıyorlardı. Yemekler hem yetersiz hem de kalitesizdi. Çoğu mahkum bu yüzden hastalıklarla boğuşuyordu. Günde birkaç saat süren eğitim adı altında yapılan işkenceler fiziksel acının yanında psikolojik bir yıkıma da neden oluyordu. Gardiyanlar mahkumları Joseph Stalin'in Diyalektik ve Tarihi Materyalizm ve Sovyetler Birliği Komünist Partisi Tarihi gibi kitaplarını okudukları özel siyasi eğitim oturumlarına katılmaya zorluyorlardı. Bu oturumlara katılan mahkumlardan biri olan Aurel Vișovana anılarında zaman zaman hapishane müdürü olan Alexander Dimitrescu'nun da bizzat bu oturumlardaki dayaklara elinde bir sopayla katıldığını söylüyor. Mahkumlar sadece bedenlerinden değil, zihinlerinden de koparıldıkları bir cehennemde yaşamlarını sürdürüyordu. Eugene Turcanu, Piteşti deneyinin en karanlık figürlerinden biri olarak tarihe geçti. Turcanu'nun geçmişi onu diğer mahkumlardan ayıran özelliklere sahipti.
Kendisi aslında başlangıçta bir komünizm destekçisi olarak yetişmiş, gençliğinde Demir Muhafızlar adındaki faşist siyasi bir parti üyesiydi. Sonrasında ise Komünizm Gençlik Örgütü'ne katılmış ve bu ideolojiye sadık bir yaşam sürmüştü. Ancak siyasi oyunların içinde kaybolarak o da bu hapishanede bir mahkum haline gelmişti. Bu süreç onu bir yandan rejime olan sadakatini tekrar kanıtlama, bir yandan da komünizme yanlılığını göstererek kendi özgürlüğünü kazanma umuduyla bir işkence lideri olmaya itmişti. Turcanu'nun mahkumlar üzerindeki etkisi korku ve dehşetin ötesindeydi. Fiziksel işkencelerin yanı sıra psikolojik manipülasyon ve insanın onurunu kıran tekniklerle mahkumlar üzerinde derin bir hakimiyet kurdu. Hapishanede yaptığı işkencelerin büyük çoğunluğunu kendisi yapmıyordu. Onları sadece fiziksel olarak değil, zihinsel olarak da tamamen kontrol altına alarak birbirlerine işkence yapmaya zorluyordu. Bu yöntem bireyin kendi benliğinden tamamen kopmasını sağlıyor ve mahkumları birer rejim ajanına dönüştürüyordu. Turcanu'nun liderliği, mahkumları birbirlerine ihanet etmeye, dostlarını düşman olarak görmeye zorlayan bir terör sistemi haline gelmişti. Mahkumlar bu hapishaneye alındıklarında üç aşamadan geçmesi gerekiyordu. İlk aşamaya dış maskenin kaldırılması deniyordu. Her denek ya da mahkum bu aşamada detaylı bir sorgulamaya tabi tutuluyordu ve hayatının en mahrem detaylarını açığa çıkarmak için işkenceye maruz kalırdı. Deneklerden hapishaneye getirilmeden önceki sorgulamalardan sakladıkları düşünülen her şeyi açıklamaları istenirdi. Denekler de bu işkenceden kurtulmak umuduyla birçok yaşanmamış hayali suçlar itiraf ederlerdi. Aksi takdirde işkenceler bitmezdi. İkinci aşama ise iç maskenin kaldırılmasıydı. Bu aşamada işkence altındaki mahkumların tutukluluk sırasında kendilerine daha az acımasız ya da görece hoşgörülü davrananların isimlerini açıklaması gerekiyordu. Üçüncü aşama ise ahlaki maskenin kamuya açık bir şekilde kaldırılması deniyordu. Mahkumlar herkesin önünde tüm kişisel inançlarını, sadakatlerini ve değerlerini reddetmeye zorlanırlardı. Özellikle dindar mahkumlar dini sembollere ve kutsal metinlere küfretmeye, hatta kendi kutsal kitaplarını yakmaya ya da yırtmaya mecbur bırakılırlardı. Fiziksel işkence yöntemleri dayanılmaz şiddet içeriyordu. Antikomünist Virgil Lerunca'ya göre Hristiyan vaftizi vahşice alay ediliyordu ve aşağılanıyordu. Gardiyanlar vaftiz ayinlerini taklit ederek mahkumlara idrar ve dışkı dolu kovalar getiriyorlardı. Mahkumun kafası kovanın içindeki bu pisliğin içine sokuluyor, nefessiz kalana kadar orada tutuluyordu. Daha sonra kafaları kaldırılıyor, nefes almalarına izin veriliyor, ardından tekrar pisliğin içine itiliyorlardı. Lerunca'ya göre ayrıca mahkumların vücutlarının sigaralarla yakıldığını, bu yüzden kalçalarının çürümeye başladığını ve ciltlerinin cüzamlı gibi döküldüğünü belirtmiştir. Bazı mahkumlar zorla dışkı yutmak zorunda bırakılıyor, ardından bunu kustuğunda ise kusmuğunu tekrar yemek zorunda kalıyordu. Mahkumlar kendi aile üyelerinin ucube ve kötü özelliklere sahip olduğunu kabul etmeye zorlanıyorlardı. Ayrıca aileleriyle alakalı küfürler ve sapkınca davranışları içeren sahte yazılar yazmaları isteniyordu. Eski bir arkadaşını acımasızca dövmeyi reddeden ya da cellat olmak istemeyen her mahkum Turcanu'nun en acımasız beş yardımcısı tarafından şiddete uğruyordu. Fiziksel şiddete ek olarak adlandırdıkları yeniden eğitim sürecine tabi tutulan mahkumlar küçük düşürücü işler yaparak yorucu sürelerle çalıştırılıyordu. Örneğin dişlerinin arasına sıkıştırdıkları bir bezle ağızlarını kullanarak yerleri temizlemek zorundaydılar. Mahkumlar kötü besleniyor, aşağılayıcı ve sağlıksız koşullarda tutuluyordu. Fiziksel ve psikolojik şiddete dayanamayan bazı mahkumlar bileklerini keserek intihar etmeye çalışmışlardı. İki mahkum, Georgi Şerban ve Georgi Vataşu, güvenlik ağları kurulmadan önce merdiven boşluğuna atlayarak yaşamlarına son vermişti. Mahkumların birçoğu dayak ve işkence sırasında aldıkları yaralar nedeniyle ölmüştü. Yeniden eğitim sürecinin başlatıcılarından biri olan Alexander Bogdanovici, Nisan bin dokuz yüz ellide ölene kadar bu mahkumlar defalarca işkence görmüştü. Piteşti deneyinin sona erdirilmesi, Romanya'daki komünist rejimin bile bu korkunç uygulamanın sürdürülemez olduğunu anlamasıyla gerçekleşti. bin dokuz yüz elli iki yılına gelindiğinde deneyin vahşeti ve acımasızlığı rejimin içinde bile rahatsızlık yaratmaya başlamıştı. Deneyin arkasındaki sistematik işkence ve beyin yıkama yöntemleri çok sayıda masum insanın hayatını mahvetmişti ve bu durum rejimin bile kontrol edemediği bir noktaya ulaşmıştı. Deney hem ulusal hem de uluslararası alanda büyük bir skandala dönüşme riski taşıyordu. Bu yüzden Komünist Parti deneyin sona erdirilmesi gerektiğine karar verdi. Deneyin durdurulmasının ardından Turcanu otuz mahkumun öldürülmesinden ve yedi yüz seksen mahkumun işkence görmesinden sorumlu tutuldu. Kendisi ve on altı yardımcısı on yedi Aralık'ta Jilava hapishanesinde kurşuna dizilerek idam edildi. Bu durum rejimin deneyi örtbas etmeye çalıştığının bir göstergesiydi. Çünkü sorumluluğu sadece birkaç kişinin üzerine yıkmak rejimin genel olarak suçlanmasını engelleyebilirdi. Deneyin ifşa edilme süreci birkaç yıl boyunca yavaş yavaş gelişti. Romanya'daki komünist rejim Piteşti'de olanları gizli tutmak için büyük çaba sarf etti. Ancak bin dokuz yüz ellilerin sonlarına doğru deneyden sağ kurtulan bazı mahkumlar sessizliğini bozarak yaşadıkları dehşeti anlatmaya başladılar. Bu anlatılar yavaş yavaş ülke içindeki entelektüel çevrelerde ve uluslararası arenada dikkat çekmeye başladı. Deneyin ifşa edilmesi, rejimin kendi insanlarına karşı uyguladığı baskının ne kadar ileri gittiğini gözler önüne serdi. Yargılamalar sırasında Turcanu ve deneyin diğer sorumluları tüm suçu üstlenerek rejimi koruma çabası içinde oldular. Ancak deneyin ardındaki sistematik yapıyı tamamen gizlemek mümkün değildi. Deneyin gerçek boyutları bin dokuz yüz altmışlarda daha geniş çapta bilinmeye başladı ve bu rejimin halk nezdindeki meşrutiyetine ciddi bir darbe vurdu. Deneyin ifşa edilmesinin sonuçları ise sadece mahkumların yaşadıklarının gün yüzüne çıkmasından ibaret değildi. Aynı zamanda Romanya'daki komünist rejimin uygulamalarına karşı bir direnişin de fitilini ateşledi. Deneyin detayları halk arasında rejime duyulan güvensizliği ve öfkeyi arttırdı. Yurt dışında deneyin ifşası insan hakları savunucuları tarafından şiddetle kınandı ve Romanya'nın uluslararası itibarına da ciddi zarar verdi. Deneyin insanlık dışı yönleri dünya çapında yankı buldu ve Piteşti Deneyi tarihe insan haklarına yapılmış en büyük ihanetlerden biri olarak geçti. iki bin on yedide eski Piteşti hapishanesinde düzenlenen bir sanat sergisi için Romanyalı sanatçı Katalin Badarov, koridorlarda ya da hücrelerde yatan bükülmüş figürlerde heykeller yaptı. Bir figür başının üzerinde garip bir şekilde dururken diğerlerinin elleri arkadan bağlı ya da yüzlerini kapatıyordu. Badarov'a göre hapishaneye girdiklerinde güçlü insanlardı ama dışarıya fiziksel olarak birer enkaz halinde çıktılar. Ancak tersine ruhsal olarak devleştiler. Hapishane iki bin on dört yılında özel fonların yardımıyla müzeye dönüştürüldü ve iki bin yirmi üç yılında tarihi anıt olarak tescillendi. Romanya hükümeti tesisi komünist dönem boyunca kullanılan diğer dört hapishane ile birlikte UNESCO Dünya Mirası listesine dahil edilmesi için aday gösterdi. Piteşti Deneyi ile alakalı söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Konuyla alakalı fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz ya da videoyu beğendiyseniz eğer like bırakabilirsiniz ya da kanaldaki içeriklerden hoşlandıysanız da kanala abone olabilirsiniz.